Irak'ın Aydınlık Yüzü Türkmeneli Televizyon'dan herkese merhabalar. Sinevizyon programıyla karşınızdayız. Sizler için hazırlamış olduğumuz heyecan verici, korku dolu ve bir o kadar da eğlenceli filmleri inceledik ve sizlere önermek için buradayız. Bizlere ulaşmak isterseniz ya da film tavsiyesinde bulunmak isterseniz bizlere sosyal medya hesaplarından ya da WhatsApp numarasından ulaşabilirsiniz. O zaman hiç durmadan Sinevizyon başlasın. İlk sırada Prens. Ailesi tarafından isim bile verilmeyen, kimse tarafından sevilmeyen ve kimsenin umurunda olmayan bir ülke olan Bongomya'nın prensinin başına gelenleri konu ediyor.
Gururum, büyük oğlum Tenyo. Güzeller güzeli kızım Haşari. Onlara erdemlerin en güzelini bağışla.
Macarların tehdidiyle yok olma ihtimali olan bu krallığı Thon isminde bir adam yönetiyor. Aynı zamanda ailenin en büyüğü olan bu adamın etrafındakiler ise dizinin tüm komedi unsurunu ihtiyacını karşılıyor.
10.000 kişilik bir orduyla Bongomya'nın üstüne yürüyeceğini öngörüyorum.
Anasının gözü be!
Ya Macar krallığının himayesine girecekler ya da yok olacaklar.
Macarların gelip bizi yok etmelerini bekleyeceğiz.
Majesteleri, orduyu hemen toparlayalım mı?
Hemen orduyu toparlayalım, dağınık kalmasın, misafir geliyor. Alın şunu, katil olacağım şimdi. Kim öldürmüş bunu? Aa ben!
Prens, prens.
İsimsiz kral, kaderi değiştiren o sensin.
Benim bugün işteki ilk günüm ya. Macar prensi geliyor, Macar. Yok dünya savaşı çıksaydı.
Bongomya kralının ortanca bir oğlu vardı ve kimse tarafından pek haz edilmiyor. Doğduğunda bile isim bile verilmemiş, herkes isteksizmiş. O yüzden de kendisine prens diye hitap ediliyor. Bu diziyi eğleneceğiniz ve bir o kadar da güleceğiniz bir dizi, izlemenizi tavsiye ederim.
Buyurun, gündemimiz nedir? Prens bu gece ölecek. Biri yine tersinden kalkmış.
Ayaklanma için yandaş topluyorlar.
Kan kusturacağım. Kan! Bundan sonraki hayatında dürüst ve namuslu insanlara iftira atmamayı öğren. Bir şey konuşuyorum şurada tam ortasında. Eh be!
Bu aralar pek dostumuz kalmadı.
Gün doğmadan idam edilecek.
Yok. Prens, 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 prens. Ne prens mi kaldı? Sapladılar prensi.
İşte şimdi gökler Bongomya'ya yardım et.
Sen!
Hayır, hayır! Prens için üç kere çok yaşa, çok yaşa, çok yaşa!
Fly Me to the Moon. NASA'nın tehlikeli Ay'a iniş görevinde yaşanabilecek terslik ihtimali üzerine sahte bir Ay'a iniş videosu hazırlanması üzerine yaşanabilecek olayları konu ediyor.
Public support for the moon mission is rock bottom.
Every day, something is breaking.
And we're dead. Again.
Or blowing up.
Pazarlama harikası olan Clay Jones, NASA'nın kamuoyundaki imajını düzeltmekle görevlendirilir. Ancak onun göreve gelmesi fırlatma direktörü olan Cool Davis'in zaten zor olan görevini alt üst eder.
I tracked you down because I thought I'm joking. I work here now to sell the moon.
NASA's not something that you sell with a jingle and a slogan.
When I'm done, those men are going to be bigger than the Beatles.
Who is that?
For me, this is very personal. He's got my name.
You told me that your guys don't do interviews, so I had to hire new guys.
I'm here for the casting.
Who's he?
You're a juicy part.
60 missions in Korea.
I flew 52 missions in Korea.
I flew 52 missions in Korea. How's that?
What?
İşler içinden çıkılmaz bir hal alınca başkan bu görevde destek için sahte bir Ay'a iniş videosu hazırlar ve olaylar gerçekten bambaşka bir hal alır.
We'll be watching. We can't afford to lose to the Russians. We need to shoot the backup version of the moon landing.
You mean to fake it? No one can ever know what we're doing.
I cannot accept that.
They will shoot you.
What is my budget?
Oh, boy.
I know a lot more about the moon than I know about you. Give me go, no go for launch. If you fake this mission, every single thing that we have sacrificed will have been for nothing.
You know you couldn't have made it to this day without me.
4, 3,
3,
2, 1.
2, 1, and...
My Armstrong is a whiny little witch we have to recast.
Pera Palas'ta gece yarısı genç bir gazeteci olan Esra, Pera Palas Oteli hakkında bir yazı yazmakla görevlendirilir. Otelde kalmak zorunda kalan Esra, odaları gezerken bir odanın 1919'da açılan bir geçiş kapısı olduğunu keşfeder.
O halde Pera Palas'a hoş geldiniz.
Esra ben, gazeteciyim.
Ben de sizi bekliyordum.
Otel 1892'de inşa edildi.
Manyak bir tarihi var buranın.
Bir bilseniz.
Bu inanılmaz keşfi sayesinde zamanda yolculuk yapan Esra, bu sayede Mustafa Kemal Atatürk'e karşı düzenlenen bir komplodan haberdar olur.
1919 mu? Bu nasıl olabilir?
Senin ne işin var burada?
Burası gerçek mi?
Artık Esra Türkiye tarihinin akışını ve geleceğini düzeltmek zorundadır. Ancak Esra bu sırada Halit diye bir adamla tanışır ve olaylar hiç de görünmediği gibi bir hal alır.
Karşı planlanan suikasttan haberin var mı? Bunu çözmemiz şart. Hanımefendi gibi davransan yeter. O kadarcık rol yapamaz mısın?
Ya hayatım boyunca rol yaptım, yalan söyledim.
En iyisi pek konuşmamak.
Kimi kandırıyorsunuz?
Asıl ben merak ediyorum Halit Bey. Siz kimsiniz?
Stop! Daha fazla kaçamazsın artık. Daha yeni başlıyoruz.
Twisters, deneysel bir hava durumu sistemini kontrol etmeye görevlendirilen bir çiftin hayatını tehlikeye atan hikayesini konu ediyor. Üniversite yılında kasırgalar sayesinde zorlu bir yaşam süren ve bunun etkisinden kurtulamayan adam şimdi New York'ta görevli bir şekilde ekranlarda fırtına modellerini incelemektedir. Ancak arkadaşı tarafından çığır açan bir takip sistemini test etme amacıyla açık alanlara geri götürülür. Bu sırada Kate'in yolu ekibiyle birlikte fırtına kovalama maceralarını yayınlayan sosyal medya yıldızıyla kesişir.
Calls himself a tornado wrangler. If you feel it, chase it! I said if you feel it, chase it! All right, here we go.
Fırtına mevsimi yoğunlaşırken Kate, Tyler ve ekipler kendilerini fırtına ortasında ve bir hayatta kalma savaşının içerisinde bulurlar.
Oh, she's perfect!
She's gorgeous!
You thought you could destroy a tornado.
We never had a chance.
You want one? You don't face your fears. You ride them.
We got twins! Twins!
Is that it? Nope.
The Last Breath. Bir gemi enkazını keşfetmek için dalış yaparken kendilerini ölüm kalım savaşı içerisinde bulan bir grup arkadaşının hikayesini anlatıyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma bir savaş gemisinin enkazını keşfetmek için Karayipler'de tüplü dalış gezisinde yeniden bir araya gelir.
So no one's been in there.
No. I know you're all pretty good divers, but this is different. So whatever happens, we have to stay together.
The USS Charlotte, buried in the sand for 80 years.
Are we sure about this?
Nice and easy. The slower you go, the more air you save. Holy crap. This is awesome.
Why isn't there more stuff growing here?
What was that?
Ancak keşif için dalış yapan ekip kendilerini beyaz köpek balıklarıyla çevrili paslanmış bir labirentin içinde bulurlar.
What was that? I don't know.
We were trapped. There are two ways out. A shark on either end.
Everyone stay still.
I don't want to drown.
Stay calm. Shark! What do we do now? Just hang on.
I just want to get out of here. What's going on?
Behind you!
Long Leg. Yeni bir FBI ajanı olan Lee, çözülmemiş seri katil olayına atanır. Bu soruşturmada karmaşıklık ve gizli kanıtlar ortaya çıkınca Lee acımasız katille kişisel bir bağ olduğuna fark eder.
Bu durumun ardından Lee başka bir aile cinayeti önlemek için zamana karşı yarışmak zorunda kalır.
Is it scary being a lady FBI agent?
Yeah.
Take a nice long look. A letter was left with the bodies. Signed with one word.
2024'ün korku filmi severler için bereketli bir yıl olduğunu söylesek abartı olmaz. Ve bu filmde Rotten Tomatoes'ta %87'lik bir puana sahip. Eğer korku filmi seviyorsanız ve eğlenmek istiyorsanız mutlaka bu filmi izleyin.
I saw a beast rise up out of the sea with 7 heads and 10 horns. And on his horns he wore 10 crowns. And on each head was written a blasphemous name.
What aren't you telling me?
He'll kill and kill again.
I know you're not afraid of a little bit of dark. Because you are the dark.
Do you still say your prayers?
Never once. They scared me. Hello?
You could have made nice with me. But you didn't. And that has led to all of this.
Bugünlük bölümümüzün de sonuna geldik. Haftaya yine yepyeni bölümle ve yepyeni filmlerle karşınızda olacağız. Eğer bizlere ulaşmak isterseniz sosyal medya hesaplarından ya da WhatsApp numarasından ulaşabilirsiniz. Da Vinci Kafe'ye de teşekkür ederiz bizleri ağırladıkları için. Unutmayın, sinema bir sanattır. Sessizliğin en güzel konuşma biçimidir. Haftaya görüşmek üzere. Bizleri ve Sinevizyon'u takipte kalın.